Herkese merhaba arkadaşlar. on sekiz Haziran Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Bursa'nın altılısı da üçüncü koşuyla beraber saat üç buçukta başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz koşacak. Akşamında ise İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani akşam programında İstanbul, gündüz ise Bursa koşacak. Bursa'nın da arkadaşlar altılısı üçüncü koşuyla beraber saat üç buçukta arkadaşlar başlamış olacak. Handikap on beş bir koşu var. dört yaşlı Araplar iki bin metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda beş numaralı Gürdoru. Ee, güzel bir safkan, çok etkin yarışlar yapıyor. Özellikle uzayan mesafelerde iyi işler yapacağı benziyor ki son startı gerçekten etkileyiciydi safkanın ki biraz startta oyalanmasına rağmen de sonlarda gerçekten etkileyici geldi safkan. Sanki biraz daha olsa yarış kazanacaktı. Bugün için burada etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Özellikle günün ilk ayağında beş numara Gürdoru'dan ben çok çok iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Bu safkandan etkin bir koşu gelecektir. Onur Atmacı İdaresi de katılacağı bu koşuda uygun kiloya da sahip olan safkan için her şey lehine gözüküyor. Bu safkan rakibhanesinde ise dokuz numaralı Hürgobak. E, yarış hayatına başladığı günden bu yana hep bir beklentinin olduğu bir Gobak Bey temsilcisi olan safkan. E, son startında ilk defa etkin koştu. İyi bir safkan zaten, beklentinin olduğu bir safkan. Bugün içinde uygun kilo, yine mesafeye oldukça uyum sağlayacağını düşündüğüm safkanın e, Onur Yıldız İdaresi'ne katılacağı bu koşuda yine iyi koşmaya aday görüyorum. Yani burada gün ilk ayağında arkadaşlar beş ve sekiz, dokuz numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirilebilir olarak görüyorum. Daha sonrasında ise yeni sekiz numaralı Şanaran'dan Muhammed Bilgin idaresinde iyi bir koşu gelmeye aday gözüküyor günün ilk ayağında arkadaşlar ve son olarak da yine yeri olanlar için sürprizhanesinde bir numaralı Kaçan Adam. Safkan e, kaliteli bir safkan ama son startlarında beklentinin veya kalitesinin çok çok altında yarışlar sergiliyor. Her an bir patlama yarışı, bir sürpriz koşabilir bu safkanda, varsa bütçemiz dahilinde sürpriz arama noktasında günün bu ayağında arkadaşlar değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün ilk ayağı için özellikle beş numaralı Gürdoğru diyorum. Rakip hanesinde ise dokuz ve sekiz numaralı safkanlara şans verilebilir konumda gözüküyor arkadaşlar günün ilk ayağı. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu koşacak ki dört ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda on üç tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün bu ayağında. altı numaralı Oğlum Anıl'dan biraz daha bahsetmek gerek ki beklentimin olduğu, çok sevdiğim, çok da beğendiğim safkanlardan biri.
E, Safkan aslında kötü de koşmuyor. Her yarışını iyi koşabilen bir Safkan. Her yarışını bir şekilde etkin yarışlar sergilese de istediği performansı ya da istediği birinciliği bir türlü elde edemedi. Bugün için yine uygun kiloyla start alıyor. Mustafa Kemal Kumbasar idaresine katılacağı bu koşuda bence mesafeye uyumu ve uygun kilosuyla beraber Safkan'ı çok ön plana çıkarmak lazım. Ben çok çok iyi koşmasını bekliyorum. Yani altı numaralı oğlum Anıl'ın açıkçası günün ikinci ayağında arkadaşlar kazanması benim için normal sonuç olacaktır. Bu safkan rakibhanesinde ise sekiz numaralı Verburn önemli bir safkan. Özellikle uzun mesafe yarışlarında bu tarz gruplarda her zaman için söz sahibi olabilecek, kaba kumu da çok seven bir safkan. Ben iyi koşacağını düşünüyorum. Son startı zaten etkileyiciydi. Bugün burada yine bomboş kiloyla start alacak. Onur Atmaca idaresinde koşacağı bu koşuda yine iyi koşu çıkarmasını beklediğim bir diğer safkan olarak gözüküyor. Günün ikinci ayağı için özellikle altı ve sekiz numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirmek lazım. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında yine yeri olanlar için ağır kilosuna rağmen iki numaralı Hismin ve üç numaralı Çakırdağlı gibi safkanlar geniş kuponlarda değerlendirilebilir ama dediğim gibi altı ve sekiz numaralı safkanlardan çok çok iyi bir koşu bekliyorum. Günün üçüncü ayağı ise arkadaşlar şart üçte koşacak. dört ve yukarı Araplar bin sekiz yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya gelecek olan bu koşuda da on altı tane safkanı bir arada izleyeceğiz. iki numaralı Çılgın Ejder E, sondan bir önceki kazandığı yarış çok gösterişli kazanmıştı. Safkan çok da iyi bir yarış sergilemişti. Sonrasında beklentinin altında bir koşusu var. Son koşusu, o yarışın ölçü almadığım Safkan'ın bu tarz müsait bir grupta etkin bir yarış yapması lazım diye düşünüyorum. Çetin Can Polat idaresinde start alacak olan bu Safkan'dan etkin bir koşu gelmeye aday gözüküyor. iki numaralı Çılgın Ejder için arkadaşlar. Bu Safkan rakibhanesinde dört numaralı Güldür Güldür ki bir Kaysber temsilcisi olan Safkan uzun süredir kötü yarışları vardı ama son startını çok etkin koştu. Bu Safkan formunu bulursa bu tarz grupları çok kolay geçebilecek yetenekli bir Safkan'dan bahsediyoruz ki Tolga Yıldız da Kaysber temsilcileri iyi bilinen jokeylerimizden, burada bu Safkan'la beraber iyi bir koşu yapacaktır ki muhakkak yine dört numaralı Güldür Güldür'ün de arkadaşlar şanslı olacağı bir koşu olarak gözüküyor. Son olarak da dokuz numaralı Yahya Beygül'ü son yarışını yine ölçü almadığım Safkan'ın bomboş kiloyla çıkacağı bu koşuda Yunus Emre Yüksel idaresinde ben yine şans vermeye doğru bulacağım ayaklardan biri olacak arkadaşlar. dokuz numaralı Yahya Bey Gülü. Özellikle iki, dört ve dokuz numaralı safkanların biraz daha ön planda gördüğüm arkadaşlar gün üçüncü ayağının biraz daha dengeli olduğunu düşünüyorum. Yeri olanlar üç numaralı Yarış Sayı yine ikilisi Lizardon'la beraber. Yine burada on numaralı Zor Müzeyyen yine Mürsel Kayış idaresinde sürpriz arama noktasında değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Günün dördüncü ayağı ise arkadaşlar şartlı üçte bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda on bir tane safkan izleyeceğiz günün bayanda. Ben bu grup için arkadaşlar bir tane safkanın yeterli olacağını düşünüyorum ki o da iki numaralı Vizigot. Bir Kaysber temsilcisi olan safkan A N kanatta da bilindiği gibi Haber Batur bu eşleşmeden hep etkin, hep önemli safkanlar çıkıyor.
Bu Vizigot da bunlardan biri. Safkan çok kolay bir safkan. Son startın aslında ikinci kaldığı yarışı kazanabileceği bir yarıştan biraz da safkanın e, jokeyinin o gün için biraz ağır kalmasından dolayı yarış ikincilikle tamamlandı. Ben aynı hatayı yapmayacağını düşünüyorum. Apranti idaresinde katılacağı bu koşuda açıkçası ben kolay kazanmasını bekliyorum. Günün arkadaşlar dördüncü ayağında iki numaralı Vizigot'un ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Kuponlara da risk edilebilir arkadaşlar. Günün dördüncü ayağında iki numaralı safkan. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise handikap on yedi bir koşu var ki dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da on tane safkanı bir arada izleyeceğiz günün bu ayağında. Yine günün dengeli koşularından biri arkadaşlar. altı numaralı Galicia beğendiğim safkanlardan güzel bir ayağa bakan temsilci. Burada Onur Yıldız İdaresi'ne katılacağı bu koşuda yine muhakkak değerlendirilmeli. yedi numaralı Çarık Ağası yine Tolga Yıldız İdaresi'nde uygun kilosuyla beraber dikkat çeken bir diğer safkan. Bu iki safkanı biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani altı ve yedi numaralı safkanlardan etkin bir koşu gelecektir. Bu safkanlar rakibhanesinde ise iki numaralı Yol Kıran, üç numaralı Gülüşlü gibi safkanlar. Hatta dediğim gibi yeriniz varsa burada tut birkaç tane daha safkan eklenebilir gözüküyor. Ben özellikle altı ve yediyi biraz daha ön planda görsem de arkadaşlar bütçemiz dahilinde biraz daha fazla atının yazılmasının gerek gördüğüm ayaklardan biri olacak. Günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı ikide bir koşu var ki dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşu günün en kalabalık koşusunda arkadaşlar yirmi tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Ben burada özellikle iki tane safkanı gruptan biraz daha ayıracağım arkadaşlar ki bunlardan biri on üç numaralı Only for Love. C B D Wolf temsilcisi olan bu safkan son ikinci iki tane yarışı koştu çim koşusunda da çok etkin yarışlar yaptı. Öyle beşincilik altıncılık gibi dursa da hep yakın ara yarışını özellikle takip ettiğimde bir safkandı. Ben safkanın her an patlamaya hazır olduğunu ve bu gruptan da fazla bir isim olduğunu düşünüyorum. O yüzden muhakkak Onur Öztürk idaresinde her ne kadar bu grup kalabalık olsa da yetenekli jokey ile beraber muhakkak şans verilmeli. on üç numaralı Only for Love arkadaşlar muhakkak denenmeli diye düşünüyorum. Bu safkanın rakibhanesinde ise yine benzer şeyleri söyleyebileceğim on beş numaralı Kızgın Adam. Bir Luxor temsilcisi son startı kısa mesafede çok etkindi, çok güzel bir yarış sergiledi ki uzun ara sonra yine iyi koştuğu koşulardan biriydi. Bir Luxor temsilcisi olan bu safkan bugün için bu grupta yine uygun kilosuyla beraber yetenekli jokey Onur Atmaca idaresinde ben yine etkin yarış yapacağını ve kuponlara şans verilmesinin gerek gördüğüm bir diğer safkan olacak. Yani günün son ayağı için on üç ve on beş numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilsin. Daha sonrasında arkadaşlar varsa yine tuttuğunuz safkanlar günün son ayağı için değerlendirilebilir konumda. Ama dediğim gibi özellikle on üç ve on beş numaralı safkanlara muhakkak şans vermeye çalışalım günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar yarın için bol şans diliyorum.